iki bin yirmi üçün Şubat'ın on altısındayız. Bugün kalktığımda saat beşti. Hani öğlen beşte kalktım. Dün ikide uyumuştum oysa ki. Herhalde küçükten bir hastalandım diyebiliriz. Çünkü ilk defa bu başıma geliyor. beşe kadar uyudum resmen. Şu an saat altı buçuk. Moralim yerlerde. Hani altı buçukta çalışmaya başlayacağız ama hırs yaptım. Gece ikiye kadar soru çözümü yapacağız. Bugün konu anlatımı yok. Ne kadar sorun varsa hepsinin içinden geçeceğiz. Bu arada bu normalde bugünün programıydı. Ama ben bir değişiklik yapacağım. Bunu yarının programı olarak yapacağım ama şu biyoloji ve fizik soru çözümlerini şu an yapacağım. Bugün yapacağım yani. Bu biyoloji ve fizik soru çözümünü yaptıktan sonra zamanım kalırsa fizikten sabit ivmeli hareket konusunu dinleriz. Olmadı paragraf problem atacağız. Ama yarın trigonometriyi muhakkak bitirmemiz lazım. Bu kadar. Şu an ilk biyolojiden başlayacağım aynen. Şimdi hızlandırılmış soru çözümüne geçiyoruz. Evet, bir on soru çözdük. Şimdi ben kalan soruları çözüp tekrardan geleceğim. Bu arada şu an misafirlikteyiz. Kalan soruları çözüp geliyorum. Ee, evet, biyoloji sorularını bitirdik. yetmişe yakın soru çözdük. Bugün misafirliğe gidip geldim. Bir iki saat ondan gitti. Saat şu an on iki. Ben bu videoyu çekip atacağım. Ama ben ikiye kadar fizik çalışacağım. Yani yarına fizikle alakalı bir şey bırakmak istemiyorum. Yanlışlarıma baktım bazılarını. Bir dört beş soru kaldı. Onlara yarın bakarım. Yarın dediğim gibi denemeye giriyoruz. Ardından trigonometri, konu anlatımı ve soru çözümü yapacağız. Bu videoluk bu kadar. Kendinize iyi bakın.